Naber? Ben Yaşar Öztulum. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu ne, bu 15 dakika mevzusu ne? Nedir bu 15 dakika olayı? Olayı ne? Yani bu aralar videomda çok sık bahsediyorum 15 dakika olayından ve kanalın geleceğinden falan şöyle bir ufak tefek bahsedeyim dedim. Hani çok soru alıyorum. Ne bu 15 dakika anlamadık falan filan. Böyle video arasına sıkıştırmak yerine hem de final haftamdayım diye hemen böyle bir yapıştırdım gelsin dedim bu videoda. Hemen böyle kısaca anlatacağım, bitecek. Ama videoya geçmeden önce hemen şurada bu kanala abone ol tuşu var. Oradan abone ol tuşuna basıp bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim canlarım. Sizleri seviyorum. Hemen videoya geçelim. Şimdi bu 15 dakika olayı şu aslında. Fark ettim ki ben çok konuşan bir insanım. Gerçekten çok konuşuyorum. Yani durdurak bilmeden konuşuyorum. Bunu editörüm de söylüyor, annemler de söylüyor, işte herkes söylüyor. Çok konuşuyorsun videolarda diye. Ulan bir bakıyorum 10 dakika diye girdiğim video 30-35 dakika oluyor. Hani en basitinden bir ürün inceliyorum. Ürün incelerken bile bir bakıyoruz şey olmuş. Yaşar konuşmaya dalmış. Arada işte siyasete falan girmişiz. Bir şeyler konuşuyoruz. Onun için böyle ara ara geçmiş videolarımıza, son birkaç videomuz öyle oldu zaten fark ettiyseniz. Böyle birazcık konuştuğum, kendimi rahatlattığım videolar çekmeye çalışıyorum. Dolayısıyla artık 15 dakika sınırı koyduk. Ya dış ses oluyor yanımda ya da şu şekilde telefonumdan bir sayaç kuruyorum. Şöyle gösterse. Neyse işte. Ya da telefonumdan bir sayaç kuruyorum, alarm kuruyorum 15 dakikaya. Neden 15 dakika diyeceksiniz, onu da anlatayım. Ama önce şey söyleyeyim, yani 15 dakikanın üzerinde konuşmamaya çalışıyorum. Videoları 15 dakikaya sıkıştırmaya çalışıyorum. Böyle daha özet bilgi vermiş oluyorum sizlere. Ha, bunun bir sıkıntısı da bazen işte videolar olması gerekenden uzun olabiliyor. Bir önceki çektiğim video öyle oldu. Ya sonrasına Bitcoin birazcık sıkıştırdık. Yani evet, birazcık öyle oluyor bazen. Yapacak bir şey yok. Ama bu videoda muhtemelen öyle bir video olacak. Çünkü doğuştan kısa bir video. Arkasına bir şeyler sıkıştırırım diye düşünüyorum kanalın geleceğiyle ilgili. Şimdi çok konuşuyorum dedim. Dolayısıyla bunu bir sınırlamam gerekiyordu. Ve kısa videolarda benim için YouTube algoritması vesairesi o şu bu açısından bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Bilmeyenler boş versin, bilenler anladı zaten beni. Yani bazı sebeplerden dolayı 10-12 dakikanın altında videolar çekmek, ya daha sonra 10-12 videonun altında 10-12 dakikanın altında videolar yayınlamak istemiyorum çok fazla. Zaten benim de şeyim hani o civarda bir şey tutuyor genelim. Ben de dedim ki 15 dakika sınırı koyayım evde çektiğim videolarda. Evde çektiğim bütün videolarda, yani kameraya direkt konuştuğum bütün videolarda, tek ortamda konuştuğum videolarda diyeyim. Yani tekrar tekrar çekimler yaptığımızda değil de böyle tek videolarda 15 dakika sınırı koyayım.
Sonuç olarak 15 dakikada ben videoyu bitireyim. Çünkü biliyorsunuz bu videonun bir de montaj aşaması var. Montaj aşamasında da çünkü böyle tekrar düştüğüm yerlerin bazıları kesiliyor. Bazen fazla konuştuğum yerler kesiliyor. İşte çok kırpıp biçiyoruz videoları. Dolayısıyla 15 dakikalık bir video maksimum düşse düşse 10 dakikaya düşüyor. 10 dakikada benim için yeterli bir süre yani. Sizler için de sıkmayacak ve böyle yemekten önce, iftardan önce 2 dakika açayım izleyeyim. Ramazan ayında olduğumuz için söylüyorum. 2 dakika açayım izleyeyim diyebileceğiniz videolar olduğu için artık 15 dakikalık çekimler yapıyorum. Bunun montajı işte 13-14 dakikaya kadar düşüyor. Birazcık hızlı konuşuyorum biliyorum 15 dakika sınırımdan dolayı. Birazcık beni geriyor. Yani 15 dakikanın olayı buydu aslında canlarım. Diğer şeye gelecek olursak, konumuza gelecek olursak, kanalın geleceğiyle ilgili de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bu çok konuştuğumu fark ettiğimde dedik ki editörümle, ileride bir Twitch kanalı mı açsak? Biraz böyle bir çevremiz oluşturduğu zaman ya Twitch kanalı ya da YouTube'dan canlı yayınlarla böyle uzun uzun sizlerle sohbet ederek yayınlar yapmak istiyorum. Çünkü ben konuşmayı gerçekten çok seviyorum. Hani gerçekten sizlerle sohbet etmeyi, sizlerle muhabbet etmeyi, sizlerle iletişim kurmayı çok seviyorum. Benimle yorumlardan iletişim kurmanızı da çok seviyorum ama pek kurmuyorsunuz canlarım. Bu konuda birazcık size darılıyorum. Ayrıca abone ol tuşunu birazcık boş bırakıyoruz. Abone ol tuşunu boş bırakmayalım lütfen. Hani az çok demeyelim, boş geçmeyelim, abone ol tuşuna basalım. Yakında kanalımızın katıl özelliğini açmayı düşünüyorum. Bu konudaki yorumlarınızı da bekliyorum. Katılda neler olsun. Bir Discord kanalı açacağız. Umarım biraz daha işlerimi kolaylaştırabilirsem, işlerimi biraz daha rahata sokabilirsem bir Discord kanalı açacağız. Ve o Discord kanalından da sizlerle iletişim kuracağız. İşte katılı özel bir oda açmayı düşünüyorum orada falan. Çok güzel planlarımız var. Onun dışında önümüzde editörümle planladığımız, yani Özge'yle planladığımız 15-20 tane rahat rahat videomuz var. Fakat pandemi sağ olsun görüşemiyoruz. Hani görüşemediğimiz için de videoları çekemiyoruz. Geçen gün görüştük işte ne zaman? Dün sanırım çıktık en son. Dün mü evvelsi gün ne çıktık? Hani 1,5-2 saat görüşebildik, toplantı yapabildik. Motorlarla bir gezdik. Evlere döndük. Zaten oturacak hiçbir yerimiz yok. Motorun üzerinde oturuyoruz. Hani bir kamp sandalyesi almamız lazım ya. Evet. Belki siz bu videoyu izlerken bir kamp sandalyesi almışımdır ama sanmıyorum. Ya çok pahalanmışlar ya. 150 lira diyor tanesine Decathlon. Sinirlendim yine. Decathlon almak istiyorum bir de. Yani öyle kalitesiz bir şey almak istiyorum. Yani Nurgaz alırım ya Decathlon alırım. 150 liralık iki tane kamp sandalyesi. 150, 150, 300 lira. Az para değil. Bir de daha yeni hastaneye gittik. <laughs> Yani onun için ne yapıyorsunuz? Videoları izliyorsunuz. Reklamları atlamıyorsunuz canlarım. Yani kanalın geleceği çok güzel aslında. Bizim çok böyle dehşet planlarımız var, projelerimiz var. İşte ileride kendi yaptığım işlerden de size bahsetmek istiyorum. İşte bir örneği ablamların sözü oldu vesaire. Lagarto ile ilgili biraz sıkıntılarımız vardı bu aralar. Onunla falan uğraştım.
Hani bu arada hepsinin açıklama bölümünde linki var. Instagram hesaplarımızın. Yani böyle ufak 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 gelişiyoruz. Siz fark etmiyorsunuz belki ama benim diksiyonum vesaire de değişiyormuş. Öyle diyor editörümüz. Kapak fotoğraflarımızı bu arada editörümüz yapmaya başladı artık. Eskiden ben yapıyordum genelde. Artık kapak fotoğraflarını tamamen Özge yapıyor. Dolayısıyla çok daha uğraşılmış, çok daha emek verilmiş fotoğraflar oluyor. Onlar için de yorumunuzu özellikle açıklama bölümünde bekliyoruz. Kapak fotoğraflarımızı nasıl buluyorsunuz? Eski videoları da yavaş yavaş düzenliyor. Yani çünkü ben hem video çek, kurgula vesaire yetişemiyordum. Ama artık böyle bir güzellik yaptığı için editörümüz yavaş yavaş bu işlere atıldığı için daha kolay videolar sizlere ulaştırabiliyorum. Şu an vize haftamdayım ve video çekmeye ara vermedim, vermeyi de düşünmüyorum. Her koşulda artık haftada 2 video gelecek. Fakat pazar günleri yayınlanan videonun hala saatine net olarak karar veremedik. 16 ile 18 arasında gidip geliyoruz. İşte evde oylama yaptım. Editörümle ben 18 yapalım diyoruz. Evdeki diğer kişiler 16'da yapalım diyorlar. Yani bizim bir aile grubu var, WhatsApp grubu. O WhatsApp grubundakilerle işte konuştuk. İşte sevgili Ara abi var, ablamın nişanlısı, ablam var, işte annem var, editörümüz Özge var vesaire. Orada bir oylama yaptık. Böyle başa baş çıktı. Karar veremedik. Sizlere sorayım dedim bunu da. Yani biraz biraz böyle sizle sohbet muhabbet edeyim dedim. Çok da kısa video olsun istemiyorum yine dediğim gibi bu da. Yani 3-5 dakika daha konuşup kapatacağım zaten videoyu. İşte kapak fotoğrafı çekmem lazım ya. Nasıl bir kapak fotoğrafı yapsak? Yani kapak fotoğrafı için benden fotoğraf istiyor Özge. Ama nasıl bir poz vereceğimi bilemiyorum. Ben kapak fotoğraflarına poz vermeyi pek sevmiyorum. Önceki videoda da poz vermeyi unuttum. Ona da birazdan tişört değiştirip tekrar poz vereceğim. Ondan da bir azar yedim az önce de. Nasıl bir poz verelim? Şöyle poz verelim. Bu da Pablo Escobar gibi falan. Çok şey oluyor. Bu pozu zaten bir önceki videoda kullanacağım. Bu videonun konusu neydi ya? Bu 15 dakikanın olayı ne? İşte bu 15 dakikanın olayı Yaşar fazla konuşmasın diye. Baksanıza başladığımızda 15 dakikanın sonunda konuyu unuttum. Ne konuştuğumu hatırlamıyorum artık zaman zaman ya. Hani çok ilginç bir hale doğru ilerliyoruz kanalda. Burada ekrana da çok bakmamaya çalışıyorum. Bu da tuhaf oluyor. Birazcık gözlerim kayıyor olabilir ama lense daha çok bakmaya çalışıyorum sizlere. Yani hatta bakayım bir abone oldunuz mu siz? Kanala abone oldunuz mu? Orada abone ol tuşu var hatta. Bakayım. Videoda beğendim. Beğensene. Beğen, beğen. Videoda beğen. Çok boş bir video oldu. Farkındayım canlarım. Bir poz verecektim. Pozları kullansın işte ya. Bunlardan bir tanesini seçer veririz. Bir önceki videoda poz vermemiz lazım. Neyse. Bu videoda bu kadar canlarım. Artık bu kadar yeter bence. Yeter mi? Orası yetmez diyor ya. Bu videoda bu kadardı. Yani daha konuşacak bir şeyimiz yok.
Ama 10 dakikanın altında da kalsın istemiyoruz videolarımız. Çok boş bir video oldu. Çünkü vize haftasındayım. Çünkü kafayı yedim. Pazartesi günü şeyim var. Sözlü sınavım var. Sözlü sınav yapmaktır ya. Kameralar açık, mikrofonlar açık, sözlü sınav yapacakmış hoca. Hani çok da saygı duyuyorum. Çok da sevdiğim bir hocam. Onun için çalışmam lazım bol bol. Hani zaten kopya mopya çekmem ben biliyorsunuz. Hiç çeker miyim öyle şeyler yani. Aslında sizle bir online derslerde kopya nasıl çekilir videosu falan mı çeksek? <laughs> Sonra hocalarım izlesin. Neyse, kopya zaten saçma bir şey. Bence gereksiz. Hatta bu online sınav döneminde ben biraz da ödev veya sözlü sınav olmasını destekliyorum ama sözlü sınavları da sevmiyorum. Açıkçası ilk sözlü sınav olacak. Birazcık gerginim onun için. Huhu işte. Yani canlarım, bu video böyleydi birazcık. Birazcık tuhaf bir video oldu. Çok da hoşuma gitmedi. Ama ne yaparsınız? Vize haftası. Vize haftasından sonra o biraz da korona yavaşlarsa Özge ile çok güzel videolar sizleri bekliyor olacak. Evet canlarım, bu video bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bu videoyu arkadaşlarınıza gönderip böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Eğlensinler onlar da. Arkadaşınıza yolladıysanız aşağıya yoruma yazın falan böyle. Bana prim olsun bol bol. İşte kanala abone olmayı unutmayın canlarım. Zaten abone olmuşsunuzdur diye umuyorum, o kadar. Konuştuk sizle, abone olun, abone olun, abone olun diye. 15 dakikanın olayı işte. Bu kadar fazla konuşmayayım diye de kamerada ısınma uyarısı veriyor. Sarı uyarı veriyor. Yani şu kapak da açık kalmış kameranın. Sizleri seviyorum. Instagram hesaplarımız açıklama bölümünde var. Görüşmek üzere canlarım. Bu da fotoğraf, kapak fotoğrafı olur.